Kistik ekinokokkoz hastalığı halk arasında köpek kisti, kistatik gibi isimlerle de anılmaktadır. Hastalık hem ülkemizde hem de dünyada önemli halk sağlığı problemlerinden bir tanesidir. Ülkemizde yapılan araştırmalarda her iki yüz elli üç yüz kişiden bir tanesinin bu hastalıkla enfekte olduğu bilinmektedir. Ancak toplumumuzda bu sayıdan çok daha fazla herhangi bir şikayeti olmayan kişilerin de olduğu tahmin edilmektedir. Parazit Echinococcus granulosus'tur. Echinococcus granulosus'un yaşam döngüsü köpekler ve otçul hayvanlar arasında geçmektedir. Parazitin erişkin formu köpeklerde bulunmaktadır. Köpeklerin bağırsağında yaşayan parazitlerin yumurtası köpeklerin dışkısı aracılığıyla dış ortama atılmakta ve buradan da otlar üzerinde bulunan parazitlerin yumurtaları otçul hayvanlara beslenme esnasında geçmekte ve onların karaciğer, akciğer, beyin, kemik gibi organlarında kist gelişimine neden olmaktadır. İnsan tesadüfi ara konaklardan bir tanesidir. İnsan bu parazit yumurtalarıyla herhangi bir şekilde enfekte olduğu zaman etkenin alınmasından yaklaşık beş yirmi yıl sonra şikayetler ortaya çıkabilmektedir. Ee, İnsana bulaş nasıl oluyor diye bakacak olursak, bu dış ortamdaki yumurtalar iyi yıkanmamış sebze ve meyveler aracılığıyla alınabilir. Ayrıca sokak köpeklerinin hem tüylerinde bulunan parazit yumurtaları köpeklerin okşanması esnasında insanların ellerine geçebilmekte ve insanlar da ellerini yıkamadan ağızlarına götürdükleri zaman bu yumurtalarla enfekte olabilmektedir. Bu bakımdan çok dikkatli olunması gerekmektedir. Sokak köpekleri sevildiği zaman mutlaka eller ağza götürülmemeli ve eller yıkanmalıdır. Yine aynı şekilde sebze ve meyvelerin yenmeden önce iyi bir biçimde yıkanması gerekmektedir. İnsanlar yumurtaları aldığı zaman hemen hastalık tablosu ortaya çıkmayabilir. Hastalığın gelişmesi için kuluçka dönemi adı verdiğimiz bir sürenin geçmesi gerekmektedir. İlerleyen dönemde karaciğer, akciğer, beyin, kemik, kalp, dalak gibi organlarda kist gelişimine neden olabilmekte. Kistlerin bulunduğu organlarla ilgili şikayetler ortaya çıkabilmektedir. Kistler herhangi bir şekilde patlarsa çok sayıda parazit ortama yayılabilmekte ve alerjik reaksiyon dolayısıyla kişi kaybedilebilmektedir. Bu bakımdan ölümcül olarak da seyredebileceğini düşünmemiz hastalıktan korunma önlemleri açısından son derece dikkatli olmamız gerekmektedir. Hastalığın tanısında çeşitli yöntemler kullanılabilir. Bu yöntemler radyolojik görüntüleme yöntemleri veya hasta kanında parazite karşı gelişmiş antikorların araştırdığı bir takım e, testler olabilmektedir. Ancak e, parazit tanısıyla ilgili de bir takım sıkıntılar yaşanabilmekte, tanıda gecikmeler olabilmektedir. Hastalar tanı aldığında hastalık çok ilerleyebilmekte ve birçok organda e, kist gelişimi meydana gelebilmektedir. Tanıdan sonra tedavide hem cerrahi yöntemler hem de ilaç yöntemleri mevcuttur. Cerrahi yöntemler günümüzde kolaylıkla uygulanmakla birlikte aynı zamanda çeşitli güçlükler de içermektedir. Cerrahi esnasında yine kistlerin patlaması ve alerjik reaksiyon gelişmesi durumu olabilir. Kullanılan ilaç tedavilerinin de oldukça uzun süre kullanılması gerekmektedir. Parazitin yaşam döngüsü otçul hayvanlarla köpekler arasında geçmektedir. Otçul hayvanlar koyun, keçi, sığır gibi enfekte olduğu zaman çeşitli organlarında kist oluşumu meydana gelebilir. Kurban bayramlarında bu hayvanların kesimi esnasında çok dikkatli olmak gerekmektedir. Özellikle belediyelerin kurduğu alanlarda kurban kesimlerinin yapılması son derece önemlidir. Eğer kurban kesimi esnasında kistli bir organla karşılaşılırsa bu kistli organların asla köpeklere verilmemesi gerekmektedir. Kistli organların ya yakılarak yok edilmesi ya da bir metreden derin çukurlara gömülmesi son derece önemlidir. Organlara bakarken kistler yüzeyde olmayabilir, organın daha derininde yer alabilir. Bu organların kesimi esnasında kistler gözümüze çarparsa yakılarak yok edilmesi veya gömülmesi olayına çok fazla dikkat edilmesi önemlidir. Asla bu kistli organların köpeklere yedirilmemesi gerekmektedir. Kurban kesimlerinin dikkatli, kontrol altında yapılması son derece önemlidir. Parazitin tanı ve tedavisiyle ilgili güçlükler yaşanmakta. Tanının konulması yıllar sürebilmektedir. Hastalığa ilişkin belirtiler oldukça geç dönemde ortaya çıktığı için tanıda gecikmeler yaşanabilmektedir. Bu yüzden bize düşen korunma önlemlerine dikkat ederek bu hastalıklardan korunmamız son derece önemlidir. Sizler de dediğim önlemlere uyarak kistik ekinokokozdan korunabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.